Ya ödüm koptu Rüzgar. Ne demek oluyor şimdi bu?
Nereye gidiyorsun?
Pardon?
Çok şıksın. Nereye?
Sen bana hesap mı soruyorsun?
E biraz hakkım var gibi ha.
İn arabadan.
İneyim.
Evet in lütfen.
Peki.
Rüzgar. Şu anahtarı verir misin bana? Hadi.
Ya tatmin edici bir cevap alana kadar vermeyi planlamıyorum ya.
Ne duymayı bekliyorsun? Zaten söylenecek her şeyi söyledim. Bak anlık bir hevesti. Ayrıca arkadaş kalabiliriz diye konuşmuştuk. Abartmayalım olur mu?
Adaya fazla güvenme.
Adayla ne alakası var? Vermezsen verme ya, ben kendim giderim. Taksi!
Kardeş devam et sen.
Ay yok, bir saniye durur musunuz? Yok artık ya, senin bu yaptığın bayağı zorbalık.
Tamam bak lütfen ya. Ya bir yere oturup konuşalım. Yarım saat, sadece yarım saat lütfen.
Oho! Zorbalar lütfen lafını biliyor muymuş? Sen hem zorbalık yap hem de lütfen oturalım de.
Lütfen.
Gitmem lazım. Bak geç kalıyorum.
Tamam. En azından nereye gideceğini söyleyebilirsin.
Bak sabrım taşıyor artık. Haberin olsun. Hadi kardeşim. Ben geldim. Biraz geciktim. Kusura bakma.
Aynı bildiğin gibi yoğunluk.
Allah kolaylık versin.
Sana bu saçmalığa harcayacak zamanım olmadığını söylemiştim. Bir daha yazma bana lütfen.
Ah. Sen iyice saçmaladın artık. Farkındasın değil mi?
Tuğçe bak farkındayım. Sadece nedenini öğrenmek istiyorum.
Öğrendin. Öğrendin. Daha kaç kere açıklayabilirim? Sadece sen kabul etmek istemiyorsun. Bu da senin problemin. Bak Rüzgar, canım fena halde sıkkın. Anahtarlarımı ver. Ok.
Beni kendine aşık ettin. Ve bu benim sorunum. Öyle mi?
Ay. Bir tane öpücükle aşık olabileceğini düşünemedim. Kusura bakma yani, özür dilerim Rüzgar.
Ama bu çok ağır oldu.
İstersen burada, restoranın ortasında burada durup sabaha kadar neden yürümediğini ve neden asla ve asla yürüyemeyeceğini konuşabiliriz, tartışabiliriz ama her seferinde aynı sonuca varırız. Bitti.
Tuğçe. Bak ben hayatımda hiçbir kadın için böyle bir şey hissetmedim. Gerçekten.
Anahtarımı ver.
Benim olacaksın. Tuğçe.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.